Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Tam karşıda gördüğünüz gibi kartal. Bakın net görüntü. Şöyle bakalım. Bak kartal. Mükemmel bir işaret. Şimdi bak arkadaşlar. Bu kartal burada olduğuna göre kartalın bir ibik kısmı aşağı doğru eğilmiş ama yan tarafa doğru bir şekilde göz e, sunak yapılmış. O tarafa bakıyor. O tarafta kartalın, bu kartal gurk yapmış aslında. Bir müjdesi olduğunu söylüyor. Şöyle bir gidelim mi şimdi? Şöyle bir gidelim. Şunun müjdesine bakalım arkadaşlar. Gelelim. <clears throat> Şöyle gelelim. Araştırmalarımız sonucunda bu işareti çözdük. Buradan da bir giriş değil mi başkan? Şu duvar örülmüş.
Tam buradan böyle giriş.
İçeri doğru dört metre giriyor. Bir boşluk tespit ettik alan taramayla. Şöyle geldiğimizde bakın. Bir e, normalde bu bir hayvan figürü. Kafayı gösterin. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Kafa orada. Şurada başka kuyruk.
Aynen işte dedim ya sana.
Bak. Bir hayvan figürü.
Sanki yatmış yere.
Burada biz alan taramayla hediye aldık. Bak burada ne göstereceğim size. Şuralar kesilmiş. Şurada kesilmiş. Kafa yapıştırma. Bu bir yere yatmış hayvan figürü. Arka tarafında kuyruğun olduğu yerde de oda girişini veriyor. Şimdi burada biz buna değerli var mı bir bakacağız. Değerli var mı bir tutun dedektör değil mi?
Yani.
Bir dedektör tutalım. Alan tarama attı ama şimdi dedektörle bakacağız. Var ya.
Var.
Çek bakalım. Bak.
Zor alıyor da var.
Var. Derinde ama.
Evet, derinde.
Derinde tabii ya.
He?
Yukarıda olmaz ki.
Derinde.
Derinde bir şey var. Çok az bir şey değil mi?
Zor alıyor. Zor alıyor aynı. Bunu hemen bak.
Derinde. Bakalım. Evet evet derinde derinde tamam. Derinde olmasından dolayı kafa yapıştırma. Ben buradayım zirve adamı dedi. Şimdi başlıyoruz, iyi seyirler. Bakalım nasipte ne var ne bugün.
Yani.
Hediye ama bu kartalın hediyesi. Tamam bak bakalım düşerse düşsün. Aha. Hani bir şey yok. Bir dedektör tutsun bakalım başkan. Orayı tutsun, kapakta mı? Orayı tut bak.
Dur başkanım.
Yok bir şey.
Burada yok.
Allah Allah. Aa, Zula.
Burada başkanım.
Bak.
Görüyor musun?
Tam nere?
Tam ortada veriyor işte.
Tam ortada.
Vur bakalım oralara. Çok sert ama. Zombuyla vurun ya onu, parçalayın. Zombuyla vursun başı.
Burada biraz.
Şöyle yandan parçala bakalım ne çıkacak nasibimize, değil mi?
Yani.
Aha.
Bak.
Oo. Var mı bir şey bir bakayım? Dur bak.
Üstü de al.
Aba.
Oo. Bence şöyle e, parçalayın.
Dur. Kameraya gelmesin şöyle biraz.
Yandan böyle durma.
Bu yandan, bu yandan, bu yandan vur. Ha.
Açıyı kaybediyor.
Ha öyle vur. Ha öyle vur.
Gelmez ki.
Sana az uca doğru, uca doğru, uca doğru.
Şu taşın üstüne çıkarak vursana sen. Taşın üstüne çıkın.
Az az gidiyor.
Başkan taşın üstüne çıksana.
Sen olsa
Yandan vuracağım biliyor musun?
Hı.
Başkan bu yanı doğru. Kameraya gelmesin, ben böyle çekeceğim. Öyle değil, o yandan vur.
Bu yandan bu tarafa vuracağım. Şöyle.
O yandan, ha öyle.
Ha.
Ben biliyorum.
Yavaş vur. Yavaş yavaş. Hızlı vurma. Bak. Yavaş bir daha vur. Gördün mü? Şimdi ne oldu? Ha nerede bu mal? Bir şey yok burada.
Dur, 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 dur. Orayı.
Kıracaksın onu, kıracaksın.
Şöyle bakın.
Yukarı.
Kır orayı, bir de kır orayı.
Dur sen şuraya.
Aşağıya in de kır o zaman, oradan kıramıyorsun.
Aha. Dur, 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 dur.
Aba. Bak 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 bak.
Abo.
Dur, dur, dur.
Altın çıktı orada. Bak sarıları görüyor musunuz arkadaşlar? Kırdığı yerden. Bakın temizle. Bak düşsün öyle.
Ah, düştü.
Düşür. Bak. Bak. Bak.
<laughs>
Oo, yavrulara bak. Bakın. Onu getir bana başkanın en son düşeni.
Oo. Ne?
Neymiş o?
Nereye koymuşlar ya?
En son düşen. Ha.
Bak başkan bak.
Temizle bakalım şunu. Tam da şeye doğru şöyle gölge yapak da.
Dur.
Oo, arka tarafına bakalım. Oo, çok değerli. Kartal Roma dönemi.
Değil mi?
Hmm. Oo, paso çıkıyor oradan. O delikmiş bak, orası bir cepmiş.
Bak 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 bak.
Bir daha tut orayı bakalım Piyonter.
Hemen.
Varsa devam. Parçalayacağız burayı.
Tabii kırarız.
Tam da kayanın içinden çıktı.
Şu, şu işaretten olabilir. Bak bunu kırabiliriz.
Var mı?
Var.
Ayar ya, onun paraları al da yapalım.
Al.
Ondan alabilir başka. Bak kaç tane değerli çıktı bak.
Şuna bak ya.
Arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Orada da var bak.
Görüyorum.
Bak içinde var bir tane daha var. Parçalayacak mı orayı? He? Cem. Kıraman yoksa. Oo, aha. Var mı başka mı içeride?
Bir saniye ben bakayım çubukla. Gitti mi acaba? Düştü mü? Vardı da. Ötüyor ama ayarlı.
Ayarlı mı? Var o zaman içeride. Yok mu?
Yine gitti. Ayar olmamış.
Ayar yapmamışsın sen.
Ha? Yok.
Dedektör tut bir de onları alındı.
Ama çıkanlar burada.
Değil mi?
Yani.
Bir dedektör tutun onu alındı. Derin olabilir diyorum Piyon.
Yani şu, şu, şu işarete de huylandım biliyor musun?
Hmm. Var mı? Yok. Roma Kartal.
Yok.
Yok.
Arkadaşlar Roma Kartal'dı. Şu Roma Kartal.
Ne olmuş ya?
Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Hepsi aynı seri. Arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Kartal orada. Dediğim gibi mükemmel işaret. Bir daha göstereyim şu kartalı, değil mi?
Yani.
Kartalın aslında baktığı yönde bir yer var. Burada da bir oda var değil mi?
Bura giriş zaten.
Burada bir giriş. Şurada da bak kartalı net çekelim şimdi. Böyle bakın. Şu işçiliğe bakın bak. Görüyor musunuz? Bak. Tam bir işçilik. Şöyle baktığımızda tam orada. Şöyle bir şey bambaşka boşlukta görsünler. Görüyor musunuz? İbik orada. Şöyle yap. Bak tam gösteriyor bak. Görüyor musunuz? Tam ibik orada. Mükemmel. Nereden diyeceksiniz? Buradan kanat kısımları bak. Kanat kısımları burada gurk yapmış. Mükemmel burada bir tarih arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.